Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar ayrıca hepinizin Berat Kandili mübarek olsun. İnşallah bu gecede yapmış olduğunuz bütün dualar kabul olur. Arkadaşlar güzel bir logaritma sorusu seçtim bugün sizin için. Çok zor değil ama ince bir logaritma sorusu. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Her zamanki gibi soruya geçmeden önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar logaritmanın formülünü paylaşacağım. Hatırlayalım. Logaritma a tabanında b çarpı c'yi biz nasıl açabiliyorduk? Logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında c şeklinde açabiliyoruz. Bir de arkadaşlar logaritma üstel fonksiyonu nasıl çeviriyoruz ona bakalım. Logaritma a tabanında b eşittir x olduğu zaman ben bunu üstel fonksiyona çevirirken a üzeri x eşittir b şeklinde yazıyordum. Yani a üzeri x eşittir b oldu. Şöyle bunları işaret koyalım. Son olarak da arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemi çarpanlara nasıl ayırıyorduk ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle yapalım. X kare eksi a artı bx artı a çarpı b eşittir sıfır denklemi olmuş olsun. Bakın arkadaşlar çarpımları sabiti verecek. Toplamları da x'in baş katsayısını verirse şu şekilde ayırıyordum. X'e x, a'ya b. Bakın topladığım zaman eksi a artı b olacakmış. X'te ne olur? Eksi olur. Yazarken de düz yazıyordum. X eksi a çarpı x eksi b eşittir sıfırdan. Sonra da arkadaşlar kökleri buluyorum. X eşittir a olabilir ya da x eşittir b olabilir şeklinde. Şimdi ben bu bilgileri öğrendikten sonra bu soruyu rahatlıkla çözebilirim. X kare artı logaritma beş çarpı logaritma üç eşittir logaritma on beş üzeri x denkleminin kökleri olan x bir ve x iki için x bir büyüktür x iki olduğu biliniyor. A eşittir on üzeri x bir eksi on üzeri x iki olduğuna göre logaritma otuz iki tabanında kök içerisinde a ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Şöyle yapalım. Logaritma on beş üzeri x'i bu tarafa bir atayım arkadaşlar. X kare eksi logaritma on beş üzeri x artı logaritma beş çarpı logaritma üç eşittir sıfır mı oldu? Evet. Bu x'i de başa çarpım olarak atabiliyorum. Şöyle düzenleyeceğim. X kare eksi logaritma on beş çarpı x artı logaritma on beş çarpı logaritma üç oldu. Arkadaşlar logaritma on beş yerine on beş üç ile beşin çarpımı olduğu için şöyle yazabilir miyim? Logaritma beş artı logaritma üç şeklinde yazabilirim. X artı logaritma beş çarpı logaritma üç eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi bunu çarpanlara ayıracağım. Bakın arkadaşlar logaritma beş ile logaritma üçün çarpımı burası. Toplamı da burası. O zaman şöyle yapıyorum. X x logaritma beşe logaritma üç olmuş oldu. İkisi de eksi olacak. Çarptığım zaman burayı verdi. Topladığım zaman da arkadaşlar x'in baş katsayısını verdi. Yazarken düz yazıyordum. O zaman x eşittir logaritma beş elde ederim. Bir de x eşittir logaritma üç elde ederim. Şimdi arkadaşlar büyük olan x birdi. O zaman bu x bir olacak. Bu da x iki olacak. Şimdi bunu üstel fonksiyona çeviriyorum arkadaşlar. on üzeri x bir eşittir beş elde ettik. Bir de on üzeri x iki eşittir üç elde etmiş olduk. Bunları getirip burada yerine yazarsam a'yı bulurum. A eşittir beş eksi üçten ne elde etmiş olduk? iki elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bu a'yı da getirip burada yerine yazıyorum.
Logaritma otuz iki tabanında kök içerisinde iki elde etmiş oldum ki bu da logaritma otuz iki yerine ikinin beşinci kuvveti, kök iki yerine de iki üzeri bir bölü iki yazarsam bir bölü ikiyi başa çarpım olarak atacağım. beşi de arkadaşlar bölü olarak atacağım. Çarpı arkadaşlar logaritma iki tabanında iki olmuş oldu. Logaritma iki tabanında iki zaten bire eşitti. bir bölü iki ile bir bölü beş çarparsam da bir bölü on elde etmiş olurum. Arkadaşlar umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.